Anne aslan yavrusunu yem etmez. Ne pahasına olursa olsun yedirmez.
Yaşıyor değil mi?
En çok da babam üzülecek biliyorum. Ondan da buradan özür diliyorum.
O adamın yanında mıydı? Tekrar o kızla buluşmak için bana bir tek
Ela Yüksel diye yazılır. Kadının kadına şiddeti diye okunur.
Sizi paramparça.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Olmaz Deme YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Masumiyet 6. bölümde neler olacağını derledik. Masumiyet 6. bölümde neler olacak? Haydi başlayalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir yanda İrem'in şok intiharıyla, diğer yanda Ela'dan gördüğü tepkiyle köşeye sıkışan İlker bir kez daha annesine sığınır. Hale, oğlunu kurtarmak için düğmeye basar ve İlker'i yurt dışına kaçırmak için harekete geçer. Diğer yanda, Bahar ve Ela'nın zorbalığa karşı verdikleri sınav, İrem'in çektiği video sonrası yaşananlarla bir kez daha alevlenir. Ela yine hedefteki isimdir. İntiharı sonrasında yaşananlarla birlikte, İrem, Hale'nin ocağına düşer ve yeni bir hamle yapmak zorunda kalır. Ela ve İlker'in olay yerinde yaşadıkları yüzleşme, Ela için yapbozun eksik parçalarını yerine koyar. Ela'nın hatırladıklarını kaldırması hiç kolay olmaz. Kızının, evliliği yüzünden sürüklendiği noktayı hazmedemeyen Harun, Bahar'la sessiz bir işbirliği içine girer. Bahar da, kızlar arasındaki tehlikeli düşmanlığa rağmen Harun'a güvenmeyi seçer. Ela'nın kaybettiği bebeğini hatırlaması herkes için işin rengini değiştirirken, Hale'nin kaçış planı anne oğul için ya kurtuluş ya da sonun başlangıcıdır. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.